Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Range Rover'daydık. Yenilenen Evoque'un size incelemesini çekmek istedim. Jaguar'ın E-Pace de geldi. Ona pek bakamadım. Ama isterseniz onun da incelemesini sizlere çekmeye çalışırım. Birazcık da premium markaların e, görünüşlerini, donanımlarını, şekillerini, malzemelerini size göstermek istiyorum kanalımda. Umarım izlerken keyif alırsınız. Bana destek olmak için ve bu tür markalara gitmem için sağ alttan kanala abone olup videoyu beğenirsiniz. Sevinirim. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Range Rover'dayız. Aslında Land Rover'dayız. Land Rover'ın Range Rover modeli olan Evoque inceleyeceğiz. Yeni Evoque bu. Ben size göstermeden önce birazcık baktım arabaya. Aşırı hoşuma gitti. Tabii fiyatına falan bahsetmiyorum artık. Her arabanın fiyatı uçtu kaçtı ama. Şöyle bir arkasını önünü göstereyim arabanın. Fiyatına bakalım. Motorunu zaten şaşıracaksınız. Arka stoplar. Motoruna şaşıracaksınız. Gerçekten şaşıracaksınız. Ben çünkü çok şaşırmıştım. Yeni tasarım dili komple artık Velar'a doğru gidiyor değil mi? Yani şuradan baktığın zaman bir bayağı Velar gibi duruyor. Velar'ın tabii çok küçük bir model olarak geliyor karşımıza. Şöyle bir önce fiyat listesini göstereyim size. Gördüğünüz üzere bir virgül beş litrelik bir motor var bunda. yüz doksan dokuz kilometrelik son hızı var. yüz altmış beygirlik bir e, gücü var. üç silindir arkadaşlar bu arada bu motor. iki bin yirmi bir model. Üretim yeri İngiltere. E, sıfır yüz dediğim gibi on saniye yüz doksan dokuz kilometre bir son hızı var. Fiyatı da bu. bir milyon neredeyse. Bu rengin adı metalik mavi. Portofino Blue olarak geçiyormuş. bir virgül beş göstereceğim motoru. üç silindirli olması birazcık düşündürüyor aslında. Motorumuz tabii ki de yani amortisörlü. Onu, bunları söylemeye tabii gerek yok diye düşünüyorum. bir virgül beş üç silindirli yüz altmış beygirlik bir motor var. Motorumuz böyle görünüyor. Yalıtım malzemeleri var. Şunun işlevini pek anlayamadım sadece. Burada sanki yukarıdan bir hava girişi falan var zannettim ama yokmuş. Yanımda bu arada Burak da var. İçeride onunla beraber zaten konuşacağız. Çok kaliteli araba hakikaten. Sen ne diyordun? Range Rover almak için alırlar bunu.
Evet.
Alır mıydın?
Alırdım.
Ben de. <laughs> Fiyatına bakmayacaksak tabii. Şuradan hava kanalları da var gördüğünüz üzere arkadaşlar. Frenlere ve lastiklere gidiyor. Çok hoş duruyor. Renk de bu arada baya baya güzel. E, premium bir renk olarak karşımıza çıkıyor. Bir uzun yapabilir misin Burak ya? Açıktı farlar zaten, ben açık bırakmıştım. Of, gözüm aldıdır. <laughs> Üç farklı şöyle kademeli bir led sistem var. Kısalar şurada, uzunlar burada. Toplam beş tane ayrı ayrı yeri var. Tamam, yeter. Otomatik park gibi özellikleri tabii var. Bakın şurada kamerası var önde de. Çamurluk biraz tuhaf. Bakar mısınız kaputun şekline? Çamurluk birazcık tuhafmış yani. Lastiklerini şöyle bir göstereyim. Frenlerin büyüklüğüne bakar mısın? Janta sığmayacakmış neredeyse. Ha. Yani zor sığdırmışlar. Baksana büyüklüğünün içindeki. Goodyear lastikler var üzerinde.
Şurası aşınmış gibi duruyor ama da.
Yok yok, ondan değil. Burada duruyor ya, paslanıyor. Oksidasyon oluyor. O sürdükten sonra geçiyor üst kısmı. iki yüz otuz beş altmış on sekiz ebatında jant lastikler var. Pek beğenemedim şeklini. Bayağı da yanaklı yani. Ama yani frenler bayağı bayağı büyük ve fren geri kazanı var üzerine gördüğünüz üzere.
Tam Velar ya. Şu çizgiler falan bayağı bir Velar'a benziyor. Zaten direkt kapı kolları Tesla kapı kolu çok güzel duruyor. Güzel bir detay. İçeri girip çıkıyor bu. Kapılar aşağı doğru gidiyor. Arabada fark ettiniz mi? Krom fazla yok ve yine de güzel duruyor yani. Şu paçaklarınız pislenmesin diye bakın şurada alt tarafa kadar uzuyor. Arabadan inip inerken paçalarınız pislenmiyor yani araba pisse. Bu özellikler çok güzel ya. Şöyle bir sunroof'u var. Üst kısmında panoramik cam tavanı var. Köpek balığı sırtı anten var. Şurası da bir tasarım oynuyormuş gibi görünüyor ama burası da arka kelebek cam. Hoş duruyor araba ya. Küçük Velar. Ama hakikaten küçük yani. L E D stoplarımız bu şekilde görünüyor. Çok şık ya. Araba gerçekten pahalı hissettiriyor. Arka tarafta bir difüzör var. Altına bakalım şöyle bir. Süspansiyonlarına bakalım. Tabii ki de bağımsız bir süspansiyon sistemi var gördüğünüz üzere. Her teker ayrı ayrı bağlı. Egzoz da buradan çıkış yapıyor arkadaşlar. Şu difüzörün şekli çok hoşuma gitti ya. Ama araba cidden küçük ya. Bagajına bakalım. Geri görüş kamerası gibi özellikler tabii ki var. Bunları söylemiyorum bile. Bagajın malzemesinden bahsetmeye bence gerek bile yok. Yani o kadar kaliteli. Dokunduğum zaman hakikaten kaliteli. Farklı hissediyorsunuz ya gerçekten. Normalde arabaları çekiyoruz biliyorsunuz. Bir sürü videomuz var. Ya bunlar pahalı hissettiriyor gerçekten. Bir farklı hissettiriyor.
File koymuşlar baksana.
Aha.
Daha ne kadar pahalı hissediyor.
<laughs> Baksana şu halının malzemesine bak ya. Çok tuhaf. Şunun kalınlığına bak. Golf gibi. <laughs> Kapatayım şuradan. İçine bakayım bir. Arkaya binelim şimdi. Tabii bu birazcık küçük bir araç. Zaten az önce söylemiştim. Ön koltuk kendime göre ayarladım şu anda. bir seksen üçüm ben. E, diz mesafesi bu kadar var. Baş içinde göstereyim. Baş mesafesi de böyle arkadaşlar. Saçım yani değiyor şu taraftaki sütuna değiyor üst kısımdaki. Cam tavana doğru belki birazcık gidersem öyle. E, değmiyor ama yani şu kısma değiyor. Onu söyleyebilirim, baş mesafesi olarak fazla bir iyi değil. Onun haricinde malzemelere bakacak olursak şu malzeme sanki bana geri dönüşüm malzemesi gibi geldi. E, tuhaf bir malzeme. Siz belki biliyorsunuzdur, yorum yapabilirsiniz. Yani kapıdaki kullanılan malzemeler, farklılıkları, desenleri çok çok hoş. Her taraf deri zaten. Gördüğünüz üzere piyano bilek, deri, kromlar. Baya baya hoş. Burada herhangi bir içinde kaplama yapan baya büyük bir yer var. Hani normal deriz ya üst kısım yumuşak dedi arkadaşlar. Şuralar da yumuşak. Hani belli oluyor mu kamera bilmiyorum ama buralar da yumuşak. Öyle bir şey. <laughs> Güzel araba ya. Hakikaten güzel. İki tane menfez çıkışı var. Belki bir iklimlendirme olsa ama tabii bu en ucuz. Göreceli olarak <laughs> Range Rover. Bir tane U S B çıkışı var alt kısımda şurada. Pardon, on iki volt çıkışı varmış. U S B yok. Fazla büyük bir şalteri yok. O kadar aman aman büyük bir şalteri yok. Koltukların malzemesi ve şekli çok hoş. Baya baya hoş.
Ya hakikaten pahalı hissettiriyor ya. Şuradan iç mekana bir şöyle kısaca bakalım. Hemen öne geçelim. Yani ön mekana bakalım. Öne geçelim bir. Şöyle bakalım bir. Elektrikli koltuklar tabii ki de var. Her tarafı ayarlanıyor. Şurada bir Range Rover ibaremiz var. Tweeter'lar. Bunda bir özel sistemi sanırım Meridian yok. Yazmıyor zaten üzerinde de. Yani şuralar yumuşak olması çok iyi ya. Bayağı da geniş buralar. Araba küçük ama kapı içleri geniş bayağı bir. Şöyle azıcık koltuğu geri alacağım. Yeni direksiyon simidi çok hoşuma gitti. Range Rover'a biniyorum gibi hissettiriyor değil mi yani?
Evet, sade ve şık bir iç tasarım var.
Heh, evet evet sade ve şık gerçekten. Fazla bir düğme de yok ama arabada yani gördüğün gibi.
Aynen, kafanı karıştırmıyor yani.
Sol tarafta bu arada el freni sol tarafta Mercedes'lerde bildiğimiz, bunda da sol tarafta. E, kaput açma tabii ki burada ve bagaj açmayı da buradan yapabiliyorsunuz. Şöyle bakın, şunlara tıklayarak da farın yükseklik ve alçaklık ayarını ve aynı zamanda göstergenin aydınlatmasını ayarlayabiliyorsunuz. Tuşlar şunlar. Dinleyin yani, gerçekten güzel. Yer var değil mi orada, ona bakıyorsun.
Hı hı, kablosuz şarj var altta.
Evet, onları da göstereceğim sırayla. Malzemesi, derisi, direksiyon çok hoş. Hani şu malzemeler de çok güzel. Bakar mısınız desenlerine ya? Farklı bir kesimmiş gibi duruyor. Sesi bile değişik abi ya. <laughs> Ben az önce de dedim ama şu malzeme sanki geri dönüşüm malzemesiymiş gibi duruyor ya. Bana öyle geldi, bilmiyorum ne kadar doğru. Yumuşak tabii de. Bakayım ekran açılacak mı? Ekran açılsa sana bir şey gösterecektim. Az önce göstermiştim ama. Yan tarafta bir tane daha Range Rover var bu arada, o da. Otobiyografi. dört nokta beş milyon T L. Onu da göstermiştim. Şu ekran açısı ayarlanabiliyor. Şu anda koruma modunda olduğu için açılmıyor. Zaten kısa bir şöyle arabayı göstereyim dedim ben size malzeme kalitesini ve... Aa, açılıyor galiba. Ses açıldı da ekran gelmiyor. Üst kısımda arkadaşlar buralar çok güzel gerçekten. Yani malzemesi, kalitesi baya baya iyi.
Buranın rengi değişmiyorsa ama sıkıntı, çabuk kirlenebilir.
O değişiyordur ya. Konfigüre ediliyordur muhtemelen. Bir torpido gösterelim mi Burak?
Fazla derin değil ya.
Kaplı. Ama kaplı malzemesi çok güzel. Araba zaten büyük değil. Araba
Ama hiç derin değil. Hani buraya da bir şey koyamazsın. Bir ıslak mendil koysam bitti zaten.
belgeleri koyarsın. Evet. Şuradan klimalar da ayarlanıyor. Üst tarafta bir ana göstergeniz var. Burada bir ekranınız var. Her şeyi ayarlayabildiğiniz. Alt tarafta da hem klimayı hem de drive modu ayarlayabildiğiniz yerler burada arkadaşlar. Yani arabada düğme fazla yok. Range Rover'ın bildiğimiz vites topuzu bunda da var. Çok şık duruyor. Yakışmış yani buraya. Üstü kapalı burada bir yer yok. Ee, üstü kapalı yer istiyorsanız buradan <laughs> tek tek kalkıyor burası. Burası torpidodan daha geniş.
Evet.
<laughs> Ee, bir tane normal U S B Type A, bir tane Type C girişi var. Ayrıca şurada da bakalım bir, bir tane de evet on iki voltluk bir yerimiz var.
on iki volt.
İçi tabii ki de malzemesi fevkalade. Hakikaten çok iyi araba.
Çok güzel ama.
Hakikaten çok iyi ya. Üst kısımlarda elektrokrom aynalar, bunlar zaten var. Hani bunları zaten Range Rover'a dillendirmeye gerek yok bence.
Aydınlatmalarımız değil mi? Şu ne? Ha, servis şey gibi bir şey sanki. Ha, açılıyor.
E bu ne o zaman?
Evet bak bu sanki servis çağırma gibi bir şey gibi duruyor. O S O S.
E burada S O S.
Bu farklı. Göstereyim şöyle. Bunlar önceden kapalıydı, artık kapatmışlar bunları. Çünkü insanlar basıyordu. Sunroof'un perdesini de tabii ki elektrikli olarak açıyorsunuz. Sunroof da elektrikli. Hoş gerçekten ya. Araba hoş. Bu fazla büyük değilmiş ama bak. Buraya bir Ray-Ban.
Gözlüklü.
Bir Ray-Ban. <laughs> Range Rover Ray-Ban'ı pek girmez.
Aynen.
Range Rover Ray-Ban dedim de yani ne bileyim büyük büyük oluyorlar ya. Işıkların kalitesi bile pahalı hissettiriyor abi ya. Şu beyaz bir ışık arkadaşlar. Ne kadar kameraya belli oluyor bilmiyorum ama. O.
Ben bile buradan sarı görüyorum.
Hadi be. <laughs> Ama hafif beyazımsı yani bu makyaj ışığı. Gerçekten makyaj o tonu var.
Evet.
Böyleydi. Hız sabitleyici falan var burada. Onları söylemeye tabii ki gerek yok bence yani. Bu şekilde isterseniz bitirelim. Bu arada bitirmeden şunu da göstereyim. Şey yok bunda, vakumlu kapılar yok. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bu tür lüks markaları da görmek isterseniz aşağı yorum yapabilirsiniz. Lütfen bana destek olmak ve kanalı büyük hale getirmem için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı, huzurlu günler dilerim.